Merhaba. Ay, ışık çok kötü ya. Daha kötü olan tek bir şey var. O da şu anki tipim. Şaka yaptım. Artık tipime laf etmemeye karar verdim. Çünkü artık boss ass bitch'im, unuttuysanız. Artık boss ass bitch'te kendime laf etmek bile yok. O geçti yani. Artık ben mükemmel bir insanım abi. Bu biraz kendimizi övelim. Hepimiz mükemmel, komik, iyi niyetli, empati duygusu gökdelen seviyesi. Sonra sonra e, yumurta kırabilen, kahve çok içeriz mesela. Mısır yiyoruz. Çünkü ülkede şöyle bir şey vardı. Mısır stokları bitmeli ve biz şu an onu yapıyoruz. Yani ülkeye de katkımız var aslında. Sonra kitap okuyoruz. Bilgiliyiz, donanımlıyız, şeyiz ve şeyim düşüyor. Pantolonum düşüyor arkadaşlar. Justin Bieber gibiyim şu an. Artık kendime laf etmek de yok. Ee, yeni bir dünya, yeni bir ben, yeni bir hayat falan filan falan filan. Neyse bizimkileri göreceğim. Bizimkileri bayağıdır görmüyorum. Yazın başından beri görmüyorum. Şimdi ise ben evdeyim. Bakın. Bir de şurada iki tane var. Ama onu şu ormanın içinde saklıyorum. Orman kanunları. Burada da çok az var. Burada da var. Evde de mercimek çorbası var bu arada. Ama hiç yesim yok. Benim çünkü sabahları, gerçi şu an çok da sabah değil, uyanalı bir üç saat falan geçti ama sabahları canım sadece tatlı çekiyor. Evde de tatlı bir şey yok. Ama ben varım. <laughs> Buna bakın, buna bakın. O çok güzel benim köpeğim. Gel. Bak bırak. Buraya gel. Baksana yüzüme. Kardeşim gelsene şuraya. Bu ne, pilates mi yapacağız ya? Gel. Ha şöyle. Günaydın. Yani günaydın değil de neyse. Şunu şuraya sabitleyebilir miyim? Ee, öncelikle şu an nedense bir anda aklıma geldi. Şu aralar sokakta ne zaman sizden birini görsem bana queen shit diyor. Ve bu çok hoşuma gitti. Eskiden sadece hocam denilirdi. Artık queen shit de deniliyor. Ve çok tatlı anlar yaşanıyor. Birbirimize queen shit dediğimiz ve birbirimize queen shit enerjisini karşılıklı aktive ettiğimiz saniyeler yaşanıyor ve bundan çok memnunum açıkçası. Sonra ben ne diyecektim? Ha, öyle sohbet ya. Bu ışıkta bir kötülük var. Neyse sohbetteyiz her zamanki gibi. Geçen işte ne o mutfakta olduğum şey sonrası Deniz'le biz akaretlere gittik, tamam mı? Deniz Yılmaz bu arada. Dünyanın, şimdi övmek istemiyorum ama çünkü götünü kaldırmak istemiyorum. Dünyanın en komik, en tatlı, en destekçi ve en böyle garip insanlarından biri. Kendisini çok seviyorum ama götü kalkmasın sakın. Ama götü kalksa da yerim ben onu, yavrum o benim. Ya ışık çok kötü ya. Deniz'le Starbucks'a gittik. Tamam, akaretlerde Starbucks'tayız. Sonra Yer yok. Ve Akaretler'deki Starbucks hani böyle oturulmasın diye yapılmış. Mesela beş tane masa falan var. Sonra biz Deniz'de dedik ki banka oturmayacağız. Akaretlere kadar geldik. Bankada oturmayacağız. Bir, bir yer bulacağız dedik, tamam mı? Sonra Deniz'le biz bütün masalara karşı şu şekilde kahvemizi içerek duruyoruz. O Berry Hibiscus içiyordu bu arada. Dedik ki hani psikolojik baskıyla biri mutlaka kalkacak dedik. Sonra Starbucks'ta da masalar birleşik ya. Böyle herkesin masası ayrı mı birleşik mi diye bakıyoruz. En sonunda en arkada bir adam tam tek başına oturuyor ve biz geldiğimizden beri bize sürekli ara ara bakıyor. Bir baktık onunkinde bant yok, tamam mı? Adamın yanına gittik. Sandalyeyi çektik. Masayı çektik, tamam mı? Sonra Deniz, yani hiç aslında böyle bir konuşmaya girmeye gerek yoktu ama Deniz bir anda adama açıklıyor. Abi ben seni çok sevdim. Sana bir şey diyeceğim. Biz demin sana öyle orada kötü kötü baktık çünkü kötü kötü bakarsak kalkarsın diye düşündük diyor. Tamam mı? Adam da hani Deniz'in espri anlayışını veya bizim espri anlayışımızı anlayabilecek bir yaşta değil. Bunu niye elli yaşında ya da kırk yaşında bir adam komik bulsun? Sonra adam telefona bakıyor, tamam mı? O kadar böyle garip baktı ki ben içimden dedim Deniz ne olur sus artık. Bakın ben değil, Deniz Yilmaz. Adam böyle böyle bakıyor, tamam mı bize? Sinirli değil. Gerçekten anlamadı. Sonra biz Deniz'le zaten hani adam hiçbir tepki vermiyor. Ben de böyle yaptım. Ya <laughs> şaka yapıyoruz ya. Arayı bir şey yapmaya çalışıyorum. Bağlamaya çalışıyorum. Sonra oturduk. Ben bah- bahçeye diyorum. Bitkilerin üstüne oturdum. Sonra Deniz de sandalyeye oturdu. Sonra bir süre sonra bir kalktı. O sandalyeyi aldık. Sonra da adam bütün konuşmamızı dinledi bu arada. Sürekli Deniz'e bir şey anlatıyorum. Sürekli böyle bakıyor. Ay, çok rahatsız edici bir adamdı bence. Garip bir adamdı. Bunlar yani bana ne, benim için garip bir deneyimdi kardeşim. Tepkileri böyle ölçülebilir bir şey değildi. Böyle garipti yani. Değişik bir aurası vardı. Bugün de bu arada aynı şekilde ben açtım, tamam mı? Mekanda da mısır var. Mısır satıyorlar. Efsane mekan. Onda on mekan. Sürekli mısır istiyorum. Sonra bir ara mısır bitti. Biz ara ara sürekli soruyoruz hani mısır çıktı mı, çıktı mı, çıktı mı diye. Adam da sürekli diyor ki e, çıkınca söyleyeceğim ben. En sonunda bir ara tekrar sorduk işte mısır çıktı mı diye. Çünkü bayağı uzun süre orada oturduk ve ben bayağı açtım. Sonra adam yok e, adam işte yanımıza geldi. Deniz böyle yaptı. Abi mısır sekti galiba ya yaptı. Sonra adamın hani resmen şaftı kaydı böyle. Baktı Deniz'e. Efendim dedi. <laughs> Deniz de abi e, laf bir şey de diyemedi Deniz. Abi şaka yaptım dedi. Sonra adam evet evet bu şakayı her yerde de yap, bayağı komik bayağı komik dedi. Yani Deniz yapma. <laughs> Anlamıyorlar Deniz. Biz sonra şeye gittik. Reynmen ve Zeynep Bastık'ın yeni şarkısının lansmanına gittik, tamam mı? Neyse. Sonra ay, dur pardon. Çok heyecanlanarak anlatacaktım ama anlatamayacağımı fark ettim. God damn it. Neyse orada Deniz'le birkaç rezillik daha. Ama bayağı eğlendim ve Emre'leri de gerçekten çok özlemişim. Michelle'i de çok özlemişim. Güzel bir geceydi. Sonra dün ne yaptım? Bugün de Serra'yla buluşacağım bu arada. Ama şu an beyin kaybı yaşıyorum. Ne yaptık ya? Dün.
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Anlatmak istedim. Bok gibi hikayeydi bu arada ama keşke o anları böyle çekebilseydim. Çünkü çok komikti gerçekten. Bir gün sadece böyle şey yapacağım. Deniz'le buluşacağım ve sadece Deniz'i National Geographic kamerası gibi çekeceğim. Deniz Yılmaz belgeseli yapacağım. Buna karar kıldım. Saçımı sikeyim bu arada. Çok komik duruyor ya. Dur bir dakika saçımı toplayayım da dışarı çıktığımda biraz havalı olsun. Fucking havalı. Altıma etek giydim bu arada. Halamın eteği ama çok komik duruyor. Ama bir şekilde şey yapacağız. Workleyeceğiz. Bakın hemen göstereyim size. Saçma eteği. Gözükmüyormuş ki. Ama ne yapabilirim? Şunu yapabilirim. Hala gözüküyor. Bayağı kötü gözüküyor böyle. Hayır, niye böyle kabardı bu? Abi niye böyle kabarık ama? Uçuyor yani. Garip dur ya. Dikişi mi bu böyle? Ne saçma ya. Neyse belki olur ya. Olmazsa da başka etek giyeceğiz de. Sarmıştı böyle Cinderella tayfa olmak. Çok da Cinderella değil de. ARKADAŞLR dün gece haddimden fazla sebze yedim, tamam. Dün gece haddimden fazla sebze yedim. Ay. Hmm, sardı. Ay moskito var, moskito. Bakın moskito ve ben. Mos, moskito. Falan filan. Ay çok fazla sebze yedim dün gece. Bir de biraz yağlıydı, tamam mı? Şu an midem o kadar kötü ki. Suratım şiş duruyor. Gözlerim çok şiş. İki, üç. Ben şimdi dün ne yaptım ben ya? Aa, dün Denizlerleydim galiba. Evet evet. Ye- yemek söylemek istiyorum kendime ya. Nereden söyleyeyim? Söyle. Ne oluyor? Ne? Dur ne diyecektim ben size? Dün telefonumu çok sert şeyde düşürdüm. Vapura koşarken çok fena. Telefonumu yere düşürdüm, tamam mı? Yer çekim bile şaşırmıştır o boza yani. Bayağı sert düşürdüm ve galiba kamerada bir şey oldu ama çünkü bir garip çekiyor. Ay çok korkunç şu an. Ee, dur ne diyecektim size? Ağzıma saç girmiş. D J'imi hatırlatır mısınız arkadaşlar? D J'imi hatırlatır mısınız? Adım tıs Mahmut Orhan. Ha. Ya artık evden dışarı çıkmak istemiyorum galiba. Buna karar verdim. <coughs> Of ben okula gitmek istiyorum ya. Keşke böyle on ikinci sınıfta mezuna kalma değil de hani direkt sınıfta kalma olsaydı yine on ikiyi okusaydım bu sene. Ya da herhangi bir şey okusaydım. Şu an kaçıncı sınıf okumak isterdim? sekizinci sınıf ama sekizinci sınıfta sınava hazırlanmam gerekiyor değil mi? Ama hazırlanırım ki şu an aslında. sekizinci sınıfı okumak isterdim. Gerçekten böyle harıl harıl çalışmak isterdim. Ki sekizinci sınıf şu anki aklıma ne kadar zor olabilir ki, değil mi? Çok geliştiğimi savunmuyorum ama aklen, aklen bir belli bir beyin olgunlaşması yaşanmıştır. Ah, yemek sepeti... <gasps> Pardon. Yani yemek siparişim hakkında konuşacaktım. İsmini söylemediğim malum yerden. Çünkü artık yeter yani, anladınız mı? Bir tane bir kere sponsor olacak ama olmuyor. O yüzden ben de daha fazla bahsetmeyeceğim. Her ne kadar saniye başı kullanıyor olsam da. Neyse şimdi o malum yerden kendime bir şeyler söylemeyi düşünüyorum. Çünkü midem yanıyor.
Yıkanmaya kasamadım. Pis de değilim bu arada ama hani böyle şey olur ya, pis olmaz. Ne? Hani böyle saçım pis olmaz ama yıkanınca şey hissedersin ya, arınılmış hissedersin ya. O tarz bir yıkanmaya ihtiyacım var galiba şu an. Baya kötüymüş. Dur ya. Bu da çok alçak ama. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi birazdan bak çok kötü patlattım şunu ya. Saat sekizde Fener'in maçı var ve biz İrem'le Fener'in maçına gidiyoruz. Biliyorsunuz ki dünyanın en futboldan anlayan insanı olarak bunu yapmam gerçekten hayatımı devam ettirmek için gerekliydi. Bu arada İrem çok ciddi holigan gibi takılıyor. Takılıyor diye öyle. Benim için birine holigan demek için bütün futbolcuların isimlerini bilmesi bile yeterli aslında ama İrem hakikaten seviyor bu Fenerbahçeliliği ama benim gerçekten hiçbir bilgim yok ama gideceğim yani. Neyse İrem bu arada okulundan geliyor. Sabancı artık yavrucağım. Üniversiteli. Biliyorsunuz ki ben üniversiteli değilim. Ben vasıfsız bir malım, piçim. Neyse ama şeylere başladım. Başvuru sürecine başladım gibi. Kafamı toparlama sürecine de başladım gibi. Babam dedi benim formalarım var, onlardan giyebilirsin ama babamın formalarını bulamadım. O yüzden çok zeki bir insan olduğum için de yağmur yağıyor ama kesin benim inadıma e, sıcak olur. Ama böyle lacivert bir kazan var ve bakın saçım da lacivert. Vücudumda adeta maviyi taşıyacağım. Sarı da, sarı da çişimin rengi mesela. Okeyiz bence. Bu arada çişiniz sarıysa çok az su içiyorsunuz demektir. Çok gerekli bir bilgi. Hayatınızı değiştirecek bir bilgi. Benim çişim sarı değil. Çünkü su içiyorum. Eğer sıcak olursa bu arada cidden sinirleneceğim yani. Zaten hiçbir şey anlamayacağım maçtan. Ama İrem'le olmak çok saracak ki aslında ben eskiden maç izlerken çok eğleniyordum. Çünkü böyle bayağı şeyleşiyordum. Gavatlaşıyordum. Bayağı eğleniyordum eskiden. Ama sonra bana bir duruluk geldi. Bana bir sinir yatışması geldi. Bir sinirlerimi kaybettim. Ama voleybol maçları için tam tersi. O kadar forma niyetine kazaklı, ay kazaklı diyorum ya. Boğazlı lacivert kazak giyiyorum. Bu eforumu hava durumu görürse ve beni tek takdir ederse, tekdir ederse sevinirim. Uuu, öyle sen. Aa çok tatlı, böyle saçımı kestireyim mi? Neyse bir sonraki bunalımımda kestiririz o. Altay'ı biliyorum. Başka gerçekten kimseyi bilmiyorum. Aa, vallahi bilmiyorum kimseyi. <laughs> Yetişirdik ya. Koşsaydık. Yetişiriz yetişiriz. <laughs> Uğraşlar sonucu arkadaşlar şeye geldik. Stada geldik, içeri gireceğiz. Ee, susadım ve oturmak istiyorum. Gol yemişiz. Aa forması da üç oğlum. Arkadaşlar maç üç sıfır bitti. Ama en azından yeni oyuncular tanıdım. Yani takımdaki insanları tanıdım. Kimin kimi tanıdın? Kimin Şah? Komşu. Kimi tanıdın?
Kimi tanıdın diye sordum.
Maç vlogu sardı.
Ringo. Bakın şuradaki bokluğu görüyor musunuz? Bok ve bokluk ve Ringo'nun götü. Oradaki bokluk işte deneyeceğim kıyafetler. Sonrasında daraldım. Daralım. The Aralık. Ee, sürekli bu odada çekiyor muyum? Evet, sürekli bu odada çekiyorum. Suratım gün geçtikçe toplaşıyor mu? Belki de ama süper. Bakın şöyle şeyler yarattım. Ah, öcü. Dur gözüksün. Gözüksün. Ne biçim yalıyorsun kendini ya. Nemlenelim. Yeter şu siktiğiniz sivilcelerden. Yani yaz bitti. Bakın yazın cildim tertemizdi, tamam mı? Cildimin karşısına geçiyordunuz ve kendinizi görüyordunuz. Ayna misali. Şu yaz bitti bakın. Bodrum'dan döndüğüm saniyede. Şaka yapmıyorum. Aa bir dakika, belki de İstanbul bana kötü geliyor. Oh, İstanbul seni hapsetmiş. Olabilir bu arada İstanbul'un havası. Hayır gerçekten olabilir. Hani İstanbul daha çok polüsyonun olduğu bir yer ya. Ya da ben öyle tahmin ediyorum. Yani Bodrum'dan ziyade İstanbul daha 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 şehir olduğu için. İşte cidden İstanbul havası bana daha kötü geliyor olabilir ve bu yüzden de cildim. Ya da cildim diyor ki artık şu İstanbul'dan siktir olup git diyor. Ya da İstanbul belki de diyor ki artık buradan siktir git diyor. Yani ben direkt bozuğum. Bir, bir raddeden sonra hayatta bir raddede bir şey istemeyi bırakıp direkt bozuk olduğumu fark etmem lazım belki de. Ve yavaş yavaş bunu fark edeceğiz. Videoyu bu arada kendime laf atmayacağım diye başlamıştım ama dalgalanmalardayım dediğim gibi. Canım ton balıklı salata çekiyor ya. Hiç ton balıklı ve soğanlı salata yediniz mi? Tadı güzel ama sonra bütün gün boyunca her geğirdiğinizde ton balığı ve soğan tadı geliyor ağzınıza ve gerçekten hoş değil. Hiç hoş değil hem de. Tam bir geçen kış deniziyim şu an. Hatırlar mısınız bu üstümdekini ve bu altındakini? Bu altındakini zaten hatırlamıyorsanız yazıklar olsun. Bak. Bak. Tekil kişi. Bak. Sen bak sadece. Bunu hatırlar mısınız arkadaşlar? Bir kere de sivilceli olmayayım ya. Yeter ya. Bugün bu arada Emre'yle video çekeceğiz. Dün maç nasıl? Ama bak bu sohbetleri yapmak istiyorum ama hep burada oturduğum için gerçekten kendimi kötü hissediyorum. Ama evde böyle daha başka oturabileceğim bir yer yok yani. Ve evde dakika başı farklı yerde oturamayacağım, anladınız mı? Burası mekanım benim. Ne diyecektim? Dün maça gittik. Birinci golü görmedik. Birinci gol ilk on beş dakikada atıldı. Ben de bu arada futboldan çok anlıyormuş gibi konuşacağım ama hiçbir bok anlamıyorum. Dün sadece Kimmin'i keşfettim ve çok sevdim. Altay'ı zaten çok seviyordum. Ve çok sardı beni Kimmin. Onun harici başka hiçbir oyuncu bilmiyorum gerçekten. İrem'e sordum Ozan Tufan nerede diye. Ozan Tufan Almanya'ya gitmiş. Yeni öğrendim. Ama Mesut Özil var, var mıydı? Evet öyle bir öyle biri vardı yani ama yoktu sanki. Yani olsa duyardım herhalde, bilmiyorum. Neyse ilk on beş dakika geç kaldık. İrem çünkü okuldan geliyordu. Geç kaldık. Birinci gol zaten atılmış. Sonra ikinci gol. Biz İrem'le iki saniye yukarı doğru çıkalım dedik, tamam mı? Sonra aşağı indik. Aşağı indiğimizde gol atıldı, tamam mı? Sonra skora baktık üç sıfır yazıyor.
Biz böyle kaldık. İrem, İrem'e de Maçkolik'ten bildirim geldi işte üç sıfır diye. Biz de dalga geçiyoruz. Bok üç sıfır, hani iki sıfır oldu diye şeye bakıyoruz sonra. Stadyumun hani ekranına bakıyoruz, diyoruz ya yanlış yazmışlar falan. Sonra meğer biz ayağa kalktığımız anda arkamızı döndüğümüz saniyede gol atılmış. Ve sahadan ses çıkmadı lan. Kimseden ses çıkmadı. Bizim tribünde bir tane herif var, tamam mı? Böyle sosisli mi ne yiyordu? Ama nasıl var ya, maganda yani, hakikaten maganda. Ağzına böyle doldurmuş. Elindeki su şişesini attı, tamam mı? Sonra bütün herkes böyle adama küfrediyor, ne yapıyorsun? Hani ben öyle bir durumda olsam var ya, utançtan yerin dibinin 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 içine girerdim. Hatta direkt kendimi oradan atardım. Yani kendimi merdivenlerden aşağı bırakırdım. Şu an ölebilirim diye. Adam ağzını hala kocaman böyle elinde tutuyor. Böyle sahaya bakıyor abi. Hani hiç böyle şey yok. Ne yaptım lan ben veya aa, bu kadar insan bana niye bakıyor falan. Adam gözü dönmüş. Sonra polis gelip aldı onu. Adam hala böyle üç sıfır. Yeah. Gittiğim maça bakın. Şimdi Emre'lerleyken hiçbir şey çekmedim. Çekemedim. Çekemedim diye çekmedim. Konuştuğumuz hiçbir şey çekmedim. Telefonda koyacak yer bulamıyorum. Ama böyle de olmaz ki ya. Böyle tutarım. Ama tutmak da istemiyorum ya. İşime devam ederken konuşmak istiyordum. İşime. Hmm. Jobbing. Yeah. Business, business. Peki tamam. Böyle konuşurum ben de. Fırça darbelerimi izlersiniz. Neyse, Emre'lerleyken hiçbir şey çekmedim, tamam mı? Serra mesaj attı. Bu arada şu an Instagram ve WhatsApp çökük. Bir on tane falan TikTok attım. Ve TikTok'u normalde kullanmıyorum. Sosyal medya açlığı olsa gerek. Neyse. Ne diyecektim lan? Ha, Emre, ben, Cantaş ve Deniz konsere gittik. B G konserine gittik. İki buçukta bitiyor, tamam. B... Ne oldu? Ya çok eğlendik işte. Komikti, bayağı komikti. Yani genel halimiz... Ay üşüdüm. Cam açık şu an. Ne diyeyim ya? Anlatacak komik hikaye var da anlatamıyorum. Bir dakika uzanıyorum. Bakın bakın nasıl uzanıyorum. Büyüdüm. Büyü... Aa siktir, taşırdım. Ama şimdi ne yapacağım? Büyüdüm. Büyüdüm. Şimdi hatamı düzelteceğim. Niye ben yetişkin bir bireyim? Yes queen. Period. E, acıktım. Mısır patlatmak istiyorum ama balık yedim. Ve balık yememe rağmen nasıl acıktığımı bilmiyorum. Sevdiğim ve en güldüğüm TikTokçu olan Kutay Kalabalık'la da tanıştım. Sonra bir de kimle tanıştık biliyor musunuz? Yiğit Alp Çavdar'la da tanıştık. Ve başta ilk böyle Deniz'de ben de hatırlayamadık, tamam mı? Sonra aklıma o mükemmel videonun varlığı geldi. Cinli kedinin cinini çıkardığım videosu. Ve böyle hayatımın en top seviyelerinden biriydi Kutay Kalabalık ve Yiğit Alp Çavdar'la aynı anda tanışmak. Bu şekilde. Ve daha bir sürü komik olay oldu ama şu an hepsini anlatmaya kasamayacağım.
Ortam sarmış. Ellerine sağlık. Hadi durma, kutla bu zafer seni. Konsere gitmek istiyorum diyecektim ama sonra şunu hatırladım. Artık evde oturacağım. Artık hiçbir yere çıkmak istemiyorum. Yarın Serra'yla buluşacak mıyım? Buluşacağım. Ama bunlar istisna. Yani arkadaşlarımla buluşuyorum çünkü arkadaşlarıma ihtiyacım var. Ama evden dışarı çıkmayacağım. Onun haricinde yani. Hani arkadaşlarıma ihtiyacım olmadığı sürece eğlence diye bir şey istemiyorum artık. Sadece evde oturmak istiyorum. Zaten kış geldi. Sweatshirtlerime bürünüp resim çizme harici hiçbir şey istemiyorum. Bunu deyip de tekrar çıkarsam istisnadır. İstisnalar kaideyi bozmaz. Ama hiçbir şey yapmak istemiyorum artık. Sadece harıl harıl çalışmak istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bu şekilde. Ya canım cidden mısır çekti bu arada ama balık yedim kocaman. Bu ne midesizlik değil de yani mide öğütücülük.
Ne? Sizi seviyorum ulan!
Oğlum şu anki halimden ciddi anlamda utanıyorum. Şu andaki sivilceyi de çok komik gözüküyor. Ay kamerayı kaldırmaya utanıyorum. Gözlerim o kadar şiş ki. Şişliği hissedersiniz böyle gözünüz şiş uyanınca ama şu an böyle şişlikten hani nasıl diyeyim ağrıyor. Bugün Serra'yla buluşacağım falan filan yani. Böyle sokağa <laughs> çıkmak istemiyorum. Saçmalık. Balığa benziyorum şu an. Ay ki Ringo dışarıda yine ya. Ringo gelir misin şuraya? Nereden çıktın? Nereden çıktın? Anlamıyorum. Kankim. Kankim geri gel. Geri gel. Gelsene ya. Hadi göremiyorum zaten pislik ya. Çok kötü ağrıyor gözlerim. Başım ağrıyor. Bir de bayılacağım galiba. Omurilik soğanım haşlanmış. Badımsız soğan haşlanır mı lan? Haşlanır. İstersem her şeyi haşlarım. Kendim dahil.